Arkadaşlar merhaba. Bursa İnegöl Kemalpaşa Mahallesi Gözde sitesindeyiz. Montajını yaptık, bitirdik. Şöyle ben yapılan işlemleri göstereyim. Şöyle tabelamızı da koyduk. Şöyle. Buraya bir direk diktik. Şöyle kaynak yaptık. Şöyle iki tane kameramız var burada. Bu şekilde. Şöyle boruyu böyle muhafaza için aldık, spiralin içine. Bu şekilde gidiyor. Buradan siteye giriyoruz. Şurada iki tane kameramız var. Hem girişi hem arka tarafı görüyor. Bu şekilde. Üç blok site. İki kameramız da burada var. Bu şekilde. Bir de burada var. İki de burada böyle kanal çektik. Boru içine gömdük. Böyle yatırdık. Buradan gördüğünüz gibi gidiyor böyle. Bir şekilde bakın kablo kanalıyla hiç kabloyu göstermedik. Bakın bu alttan geliyor. Böyle bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi yerden yukarıya çıkıyor. İki kamera da burada var. Şimdi bahçe tarafındayız. Evet. Bir kablomuz da buradan geliyor. Bu şekilde parkı görüyor. Hocam geliyorum. Bu şekilde. Karlı, soğuk bir günde bu işi de alnımızın hakkıyla teslim ettik. Evet. Bir de burada var. Bunlar beş megapiksel gece görüşlü Ultra H D kamera. Bakın hiç böyle kablo yok dışarıda. Muhafaza biçim gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Buradan bitiyor. Buradan da hocamın yanına gidiyoruz.
Hocam nasıl oldu, beğendin mi?
Nasıl oldu? Ya genelde güzel. Güzel yani. Sadece sadece
Neyi beğenmedin hocam?
beğenmedim değil. Yani eksik olarak ileride sıkıntı olur mu bilmiyorum.
Eksik.
Arkadaşlar herhangi bir sorun olmaz dedi.
Ne hocam?
Ee, şurada kablonun biri yetişmedi. Şurada kesmek zorunda kaldı. Yani ilave etmek zorunda kaldılar.
Yok, onda o mesafeden bir sorun olmaz.
Heh. Sorun olmazsa arkadaşlar sağ olsun özen gösterdiler. Yani bu zor koşullarda, bu soğukta çabanın içine girdiler ve ben ne önerdimse de hayır demediler.
Soğukta değil mi? <laughs> Aslında
Yani o açıdan da memnunum.
evet söylediler. Normalde biz burayı iki gün, hadi bilemedi üç gün, gün tahmin etmiştik. Biraz açtı ama e, dedim hani müşteri memnun kalsın diye.
Yani dikkatli davrandılar. İşte yani ölçülendirmeden tut da her, her yaptığı işte daha dikkatli, daha özenliydi.